Merhabalar değerli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler. Bugün size yine bir canlı yayınla birlikteyiz. Tabii ki gönül isterdi ki bu canlı yayınımız sizlerle birlikte olalım. Ama maalesef yurdumuzun her köşe ve bucağında olduğu gibi Tokat ilinde de sıkça yangınlar olmaya başladı. Görüntüleri izlemekte olduğunuz yer Batmantaş köyü hudutları içinde yer alan bir yer olsa gerek buralar. Tabii ki bir tarafta Batmantaş köyü, bir tarafta Çayören köyü var. Hudutlarının orta kısımlarında yer alan bir burası. İnanın böylesi görüntüleri paylaşmak, böylesi haberleri sizlere paylaşmak beni çok e, olumsuz yönde etkiliyor diyebilirim. Ben bugün Batmantaş köyümüzde tanıtımıyla ilgili çekimler yapmak için gelmiştim. Ve burada yangın çıktığını görünce geldik. Tabii ki burada şu an yangın, hani deniliyor ya kontrol altına alındı diye. Aslında yanacak bir şey kalmıyor. Bu şekilde kontrol altında alınıyor gibi bir durum var. Şu an yangın halen devam etmekte olup e, sivil vatandaşların yanında resmi bir aracında geldiğini görmekteyiz. Umarım en kısa zamanda yangın tamamen söndürülür. Şu an şiddetli bir rüzgar var. Yani yangında mücadelede önleyici faktörlerden başında gelir. Bildiğim kadarıyla şiddetli bir rüzgarın oluşu. Sizlerin de şöyle uzaktan görmüş olduğunuz gibi burada bir vatandaş gelmiş. Küreğiyle yangını söndürmeye çalışıyor. Otlar kurumuş. Burada gevenler, alıç ağaçları, karşı tarafta ise farklı ağaçların olduğunu görmekteyiz. Ve orada da o ağaçların kontrol altına alınamayacağından dolayı çevresinden mantıklı bir yol izlenmiş. Traktör ile ne yapılmış? Oraya bir iz atılmış ki yangın ileriye doğru devam etmesin diye.
Burada az önce belirttiğim gibi sivil vatandaşlar, yani bu her iki komşu köyden olsa gerek, gelip burada yangına müdahale ettiğini görmekteyiz. Yüreklerimiz yanıyor. Ee, iki bin yirmi beş yılı adeta bir kabus gibi üzerimize çöktü. Yurdumuzun hemen hemen bütün bölgelerinde yangınlar çıktı. Çok büyük yangınlar. Ee, bu yangınlar neticesinde nice ağaçlar, nice o ormanlık alanda bulunan canlılar ve birçok da bu yangınlara müdahale etmek için gecesini gündüzünü katan ekiplerde yer alan canlarımızı kaybettik. Gönül isterdi ki Çayören köyü ile Batmantaş köyümüzün arasında bu yangın olmasın. Ben de az önce belirttiğim gibi Batmantaş köyümüzün tanıtımıyla ilgili çekim yapmak için buraya gelmiştim ve buradaki dumanları görünce duramadım ve sizle de kısa da olsa yayını paylaşmak istedim. Evet, değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, işte sizler de görüyorsunuz yangının halen devam ettiğini. Zor bir durum, çaresiz kalmak zor bir durum. Kardeş kolay gelsin. Yangın neden çıkmış acaba? Bir bilgimiz var mı?
Belli değil abi.
Belli değil.
Hayır.
Siz nerelisiniz peki?
Bir de araba öğrenciyiz.
Çayören'den. Evet, ben de Dinarlıyım. Ee, birçok kez sizin köye geldim.
Tanıyorum.
Ee, sağ olun, var olun böyle duyarlılığınızdan dolayı. Bura mevki olarak ne geçiyor buranın adı?
Burası Kurttaş.
Kurttaşı.
Ile Kurttaş arası.
Ee, burası e, Batmantaş Köyü ile Çayören Köyü'nün ortak hudut alanı mı burası?
Burası bizim.
Ha, Çayören'e.
Evet, Çayören.
Evet, Çayören'e ait. Evet değerli izleyiciler, işte şimdi de Çayören Köyü'nden bir genç kardeşimizle birlikteyiz. Tabii ki yangının çıkış nedeni şu an henüz belli değil ama sağ olsunlar kazma küreklerini kapıp buralara gelmişler ve şöyle kısaca şöyle yangın alanını size tekrar paylaştıktan sonra ben canlı yayınımı sonlandıracağım. Burası Tokat merkeze bağlı E, Çayören köyü ile Batmantaş köyünün hududunun kesildiği yer taşı mevki. Yangının henüz çıkış nedeninin ne olduğu belli değil. Fakat gözükürde otlar, küçük çaplı da olsa ağaçların yandığını görmekteyiz ama aslında nice canlar yanıp gidiyor. İnsanın da yürekleri dağlanmıyor değil. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler, ben böylece canlı yayında sonlandırıyorum. Ee, umarım daha güzel, e, mutlu, neşeli bilgileri içeren canlı yayınlarla sizle buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.